Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Beren Tan. Bu benim ilk videom olacak arkadaşlar ve bugün uzun zamandır almak istediğim o su altı telefon kılıfını aldım ve bugün sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Yani deneyeceğiz değil, yarın biz tatile gidiyoruz. Burada yolculuk vlog ve vloglar, ayrıca tatil vlogları gelecek. Hani şimdi size bunu açacağım ve bunu çok iyi shortslar atacağım. Hemen ilk birlikte açalım. Böyle bir tane su geçirmez kılıf. O zaman iki dakika bekle, tek birlikte açalım. Hemen. Wow. Böyle Hmm. Güzel. Açalım, çıkartalım şunu. Ama kalan kılıfını biliyorum bunu. Oha, çok güzel değil mi? Böyle paketle geldim. Aha. Minik aksilik. Böyle böyle çok güzel. Beni de hıçkırık tutuyor. Bu zamanı buluyor hıçkırık tutacak da. Bunu nasıl yapılırım? Bileniniz varsa yorumlara yazsın. Çünkü ben bulamadım. Bulalım. Bulacağız. Biliyor musun? Bayağı sıkı şu an yani de. Çekersem ha geliyor. Tamam. Ha. Tamam arkadaşlar, buldum. Böyle bu şekilde. Yani bunu buradan açıyorsunuz. Heh, buldum. Burada kullanma kılavuzu var. Bakayım. Siz de bakın. Hı, anladım sanırım. Böyle olacak. Efendim. Video çekiyorum. Ee, güzel. Bence güzel yani, olur.
Rahat.
Hem uygun, rahat. Şık. Annem geldi. Çok üzülüyorum. Gerçi yolculuk vlog da gelecek. Bu arada bugün, bu gece yolculuğa çıkıyoruz. Bakın.
İlk başta bekle ben bakayım buna. Diyor ki onu alın diyor. Sonra diyor telefonu içine koyun diyor bakın. Telefon. Telefon lazım. Annemin telefonunu alıp geliyorum. Sonra kendi şeyimden çok. Ee, şimdi böyle şey ama ben bunu kılıfsız koyacağım. Çünkü kılıfla olmuyor yani çok kalın oluyor. Şöyle kılıfsız koyacağım. Allah'ım. Umarım suyu tutar gerçekten. Yani gerçekten umarım tutar. Tutmazsa zaten külahlar değişir yemin ediyorum. Bağırmam. Barış'ı beklettim, çok özür dilerim. Yok, koyamıyorum içine. Daha da kötü bir haber bu. Bu arada valiz hazırlama vlog çekemedim. Çünkü ben aceleyle valizimi tatilde üç gün önce hazırladım. <laughs> Her neyse. Aceleyle tatilde üç gün önce valiz hazırladım. Çocuk haklı işte yani. Ben de bir çocuk olduğum için yani bu on bir yaşındayım. Arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen şunu güzel kapatalım. Ağzına. Hava almaması lazım. Ağzına. Hava almaması lazım ki su da almaması lazım yani. Feda edemem telefonu. Ve bunun tatili ne olur olmaz ben yine babama kapattıracağım ki ve anneme suç ona patlamasın yani bir şey olursa da. Aklıma bir şarkı takıldı, sürekli onu söyleyip duruyorum. Fark ettiniz mi? Aynı. Şimdi içeri doğru koyuyorum ve tamam. Geçirelim. Şöyle güzel. Kilitlenelim. Kilitlen, kilitlen, kilitlen. Bunu da kilitleyelim. Ben bu işi çözdüm bence ya. Nasıl kilitleniyor? <laughs> Çok uzun sürdü bu da. Nasıl kilitleniyor biliyor musun? Ee... Hmm, sinirim bozuldu. Bulamıyorum nasıl kilitlendiğini. Çünkü öyle bir şey yazmamışlar. Hmm.
Böyle açılıyor ama. Sizce oldu mu? Bence oldu yani, güzel. İçeri doğru koyuyoruz. Bunu direkt böyle takabiliyoruz. Okey. Bununkini koyamadık. Bununkini de hemen koyalım. Ha, tamam. Hemen ipini de açalım. Sabitlik testi. Testi başarıyla atlattı. Su testini birlikte tatilde yaparız. Bakın. Şifremi girelim. Şifreyi algılamadı. Ha, tamam. Aa, dokunmatiği çok iyi bu arada. Ama size şöyle gösteriyorum. Ha. Ben kameraya girelim. Aa, aynı telefon gibi var. Telefon zaten de. Aşağı bırakıyorum. Videoya gelelim. Şöyle sizi çekeyim. Aa, şu an su kılıfının altındayız. Videoyu göstereyim mi? Video böyle oldu. Aynen normal şey gibi. Ben çok beğendim. Bunu mutlaka, buna da vloglar gelecek zaten. Ve yolculuk vlog geliyor ve tatil vlogları izlemeyi unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.